Merhaba arkadaşlar. Yeni Source Filmmaker dersimize hoş geldiniz. Uzunca bir süredir ders çekmiyordum. Bunun hepiniz farkındaydınız. Takip edenleriniz bilir. Belli başlı projelerim vardı. Açtığımız bir web sitesi, açtığımız bir sunucu listesi. Yani pek çok uğraşım vardı. Derslere çok fazla vakit ayıramamıştım ama elimden geldiğince artık derslere başlayacağım. En son ışıklandırma üzerine bir dersimiz olmuştu. Kamera hareketlerini vesaire yapmıştık. Bugün daha basit bir şeyin üzerine gideceğiz. Record ile, bu record sistemimiz ile bir karakter ekleyeceğiz ve onun üzerine belli bir sahne oluşturacağız. Gördüğünüz gibi Record Game dediğimiz zaman <clears throat> isterseniz bu demonun ismini, yani bu sahnenin çekilen ismini koyabilirsiniz. Onun dışında gördüğünüz gibi burada pek çok seçili, tiklenmiş özellikler var. Neden bunlar var? Öncelikle bunları deneyelim. Gördüğünüz gibi şu an bu kapı ve pek çok model şu anda ekli gözükmüyor. Bunun sebebi bunların bir prop olması, yani bir model olması. Bunları sağ klikle Draw Game Entities dediğim zaman Other seçeneği seçtiğimiz zaman gördüğünüz gibi kapımız ve haritanın diğer köşelerindeki, diğer alanlarındaki modeller de ortaya çıkacak. Fakat default, yani normalinde ilk başta bu gözükmez. Oyuncuların, yani daha doğrusu film yapan kişilerin inisiyatifine kalmış bu. Ne ekleyecek, ne eklemeyecek, bunu size bırakıyorlar. Bu Record Game seçeneğinde de karşımıza bunlar çıkıyor. Oyuncu, yani filmi çekerken oyuncular eklensin mi, modeller eklensin mi, işte particle'lar, sesler, efektler, bunlar eklensin mi diye hepsini size soruyor zaten. Yani buradan gidip de sağ klik yapıp göstermenize gerek yok. Bu alttaki kamera ayarlarında da FPS, yani tek kişilik kameradan mı yoksa üçüncü kişilik kameradan mı göstermenizi, izlemenizi soruyor. Burada no clip, hileci arkadaşlarımız bilir. Uçup uçmamayı size bırakıyor. Fakat bunun öncesinde <clears throat> oluşturacağımız sahnede ilk önce karakterlerimizi yerleştirmemiz gerekiyor. Yani normalde ben eğer record dersem şu an biz kırmızı takımın base'indeyiz, üstündeyiz ve bizi otomatik olarak mavi takımdan başlatacağı için kaydederken buraya kadar koşmamız gerekecek. Bunu da engellemek için F11 tuşuna bastığınız zaman oyuna gördüğünüz gibi giriş yapıyorsunuz. Team Fortress 2 oynayanlar bilir. Virgül tuşuyla istediğiniz karakteri seçiyorsunuz. Eğer noktaya basarsanız da istediğiniz takımı seçiyorsunuz. Şu an ben Scout'u seçeceğim ve yerleştirmek istediğim yerde karşı takımın base'i.
No clip işe yarıyor mu? Evet. No clip de işe yarıyor. Daha hızlı bir şekilde gidebilirsiniz. Yani şimdi burada ne yapabiliriz? Basitçe bir bakarsak. Karakterimiz kapıdan bu tarafa doğru gidebilir. Tahminen yukarıdan da bize kalmış sniper koşan scout'u vurur kafasından. Fakat öldürmenin en kolay yolu konsol tuşuna basıp bind, ben istediğiniz bir tuş, ben K tuşunu seçmek istiyorum. Kill yazarsanız K tuşuna bastığınız zaman bu karakter ölecek. Ve de buradan başlaması gayet güzel. Eğer burada yerleştirme seçeneğimiz bittiyse tekrardan F11 tuşuna basıyoruz. Record Game, Record diyoruz. Üçüncü bir sesinden sonra dıp diye ses geliyor ve koşuyoruz. Gördüğünüz gibi burada Scout'u öldürdük. Escape'e basarsanız tekrardan Source Filmmaker'a geri dönüş yapacağız. Şimdi bu kendisi kendi kamerası, yani oyuncunun izlediği kamerayı da ekledi. Burada gördüğünüz gibi Erozbey Camera yazıyor. Burada başlangıç. Ateş ediyoruz. Ateş ettikten sonra ölüyoruz. Ben buraya bir tane daha scout eklesem daha da güzel olur. Yani iki scout, iki sniper yaparız. Tekrardan karakterimizi alıyoruz. No clip diyoruz. Hemen hızlıca karakterimizi ilk karakterimizin olduğu alana getiriyorum. Tamamdır. F11'e bastım. İkinci karakterimi de böyle öldürdüm. Şimdi karşı takıma da oyuncu eklememiz gerekiyor. Yani bir sniper'la öldürdüğümüzü varsaydım ben. Tekrardan F11 tuşuna basıp nokta tuşu ve kırmızı takımı seçip sniper alıyorum. Ardından da sniper'ımıza uygun bir yer seçeceğiz. Gerçi bunu tek kişilik kameradan oynarsak daha iyi olacak gibime geliyor ama tabii ilk önce yerleştirmesini yapacağız. O işin kolay kısmı. Tamamdır. Sniper'ımızın yeri gayet güzel. Record dedik. Third person değil, first person bu sefer seçeceğiz.
Evet, ilk sniper'ımızın işi tamamdır. Şimdi ikincisini seçeceğiz. İkincisi de buraya koysak gayet güzel. Tekrardan first person. Bunu biraz daha fazla uzattım. Belki başka bir şey de ekleyebiliriz. Şimdi ben bu Erozbey kameraları seçeceğime sadece Camera 1'ı seçeceğim. Bu bizim kameramız. Önemli olan o. Kameramızı güzel bir yere yerleştirebiliriz. Nereye yerleştirebiliriz? Buraya yerleştirebiliriz mesela. Veyahut da parça parça yapalım. İlk olarak scoutlar koşuyor. B tuşuyla bu shot'ı bölüyoruz. İkinci sahnemizin kamerasını buraya koyuyorum. Veyahut da böyle çevirelim. Buraya da koyabiliriz. Buraya koyabiliriz veyahut da öldükleri şekliyle görelim. Burayı da böldük. Üçüncü sahnemizde de sniper'ları görmek istiyorum. Evet. Hatta bunu biraz daha böyle yaklaştıralım. Tamamdır. Şimdi basitçe sahnelerimizi izlersek scoutlar koşuyor. Tamamdır.
Şimdi buraya kadar her şey tamam. Scoutlar koştu. Sniperlar vurdu. Öldüler. Sıradaki işlemimiz. Record Game'in aslında özü bu. Yani Record Game'de basitçe, zorlu sahneleri de geçiyorum. Basit bir şekilde Team Fortress 2 karakterlerini böyle kullanabilirsiniz. Fakat pek çok kişi bu Record Game'de yapabileceği şeylerin bunların olabileceğini düşünüyor. Misal ben istersem veyahut da isterseniz bu sniper indirdikten sonra silahını ona bir animasyon efekti verebiliriz. Bunun için yapacağımız şeyler oldukça basit. Buradaki artı ikonundan Create Animation Sets for Existing Elements. Bunu seçtiğiniz zaman ekli, yani bu sahnede ekli olan o bahsettiğimiz tüm modelleri burada gösteriyor. Hepsi var. Particle'lar, modeller, kameralar hepsi burada. Fakat bizim alacağımız sadece sniper'lar, silahları ve scout'lar. Bütün scout'ları alın. Sebebini daha sonra size anlatacağım. Ve silahları. Şimdi sahnede normalde iki tane scout vardı. İki tane sniper vardı ama sniper'ların sayısı burada 2 iken neden burada 4 tane scout vardı diyeceksiniz. Bunun açıklaması gayet basit. Hemen şöyle bir geriye gidelim. Şimdi burada scoutlar evet iki tane var. Geliyorlar. Burada devam ediyorlar. Fakat burada var olan iki scout, yani koşan iki scout'u siliyor, kaldırıyor. Yerine ölü scout'ları ekliyor. Böyle bir sistem mekanizması var. O yüzden dolayı yani anlamanız, bilmeniz gereken bu. Hani buradan gidip de silerseniz hata alırsınız. Daha doğrusu scout'ları göremezsiniz. Bu kadar basit. Şimdi gelelim sniper'larımıza. Bizim işimiz sniper'laydı. Şimdi bu delikanlı buradan bakıyor. Hatta buradan itibaren de bir bakmak istiyorum burada hangi sniper. Aynen. Bunları birleştirelim. Şuradan itibaren ben kamera 1'e vermek istiyorum. Az kötü olmuş biraz bu ama.
Burayı da kestik. Şimdi tekrardan sanırım aynen yeni bu shot olduğu için tekrardan seçeceğiz. Sadece burada sniper'lar alacağım. Nasılsa scout'ların burada bir işi yok. Koymamıza gerek yok. Evet. Silahlarımız ve gerisi burada. Fakat yapmamız gereken çok basit şeyler var. İlk önce öndeki sniper'ımız bu ve silahı da bu. Ben kolaylık olsun diye şunları bir şöyle altlı üstlü yapayım. Şimdi bu sniper evet elinde tutuyor. Fakat ama buraya eklediğimiz zaman, bu Animation Set Editor'ı eklediğimiz zaman bu silah bu adamın elinde durmayacak. Yani bu silah sabit duracak gördüğünüz gibi. Benim bunu düzeltmem için yapacağım basitçe bir şey var. Sniper Rifle'ı açıyorsunuz. Unknown diyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada belli başlı seçenekler var ama biz Other alacağız. Burada da Sniper'ın Other'ını açacaksınız. Weapon bunu buna doğru sürüklediğiniz zaman Playhead diyeceksiniz. Sniper Rifle'ın Weapon bununla. Ve ona kilitlenecek. Gördüğünüz gibi bu bununla artık. Bütün animasyonlar, bu kola gelecek bütün animasyonlar bundan sonra bu silahı da etkileyecek. Peki ben ne yapabilirim? Sniper'a bir animasyon ekleyebiliriz demiştik. Ben hangi saniyeden eklemek istiyorsam mesela şuradan itibaren eklemek istiyorum. Shift'e basıp sürüklediğiniz zaman ne kadar sürüklediğiniz önemli değil. Sağ klik, Import Sequence. Gördüğünüz gibi burada Sniper'a ait bütün animasyonlar var. Neyi ekleyebiliriz? Bakalım basitçe hangi animasyonlar var. Hemen basitçe bir şey ekleyelim buraya. Aynen. Selection Menu Idle. Yani bunlar seçim ekranındaki animasyonlar. Şapkasını eğiyor. Silah elinde.
Aynen öyle. Şimdi bu seçili alanda sadece geçerli bu animasyon ve kendini tekrar ediyor. Ama gördüğünüz gibi şu iki aralıkta da animasyon A ve B'de bir kopukluk var. Bunun içinse animasyon A dediğim kısımla B dediğim kısmın kesiştiği alanın biraz daha açarak iki tarafa bu seçenekten round dediğiniz zaman ve shift'e basıp scroll'la, yani mouse farenizin topuyla sürüklediğiniz zaman o geçişi sağlayacaksınız. Fakat burada epey bir erkenden olmuş. Yani benim bu alanı biraz daha kısaltmam gerekiyor. Aynen. Selamını veriyor. Bundan sonra tekrarlamasını engellemek için tekrardan burayı seçiyorum. Veyahut da ne kaç saniye yapacaksınız önemli değil o. Tekrar import sequence selection menu idle ve herhangi bir sırıtmasını engellemek için tekrardan aynı seçeneği, aynı işlemi yapıyorsunuz. Yani burada sese çok önem vermeyin. O daha sonradan toparlanır. Sadece hızlı bir iş yaptığım için şu an hoş durmuyor. Ateş ediyor, silahını kaldırıyor ve selamını veriyor. Aynen. Ben de bunu ekstradan istersem emotion'lar, yani duygu ekleyebilirim. Yani şurada mesela şöyle happy small yapmasını sağlayabilirim. Veyahut da acı çekmesini falan. Bunları ayarlayabilirsiniz. Bu size sonradan kalmış bir şey. Selamını verdikten sonra da tekrardan bunu kesersiniz. Bunu ufaltırsınız. Ve tekrardan 10 saniyelik basit bir sahne.